Evet sayın seyirciler. Kurtboğazı'nda karavan kamptayız şu an. Gördüğünüz gibi gölün üst tarafına kurulmuş. Ortalama otuz civarı karavan alabilen bir alanı var. Güzel temiz yapmışlar. Tuvaletleri yukarıda gözüken bina. Elektrik tesisatı güzel. Su güzel. Her yerde mangal var. <coughs> Gökhan kardeşimiz. Akşam yemeğinden kalktık. Alt taraf. Karavanlarımız burada. Tanıtım videosu yapıyoruz Gökhan. <laughs> Şöyle aşağı tarafı var. Şöyle biraz daha aşağısı da Kurtboğazı Barajı. Burada konaklayacağız. Cumartesi, pazar şeklinde hafta sonu bakalım inşallah. Şöyle tekrardan bir gösterelim. Şöyle kendimizi de çekelim. <laughs> Evet, selamlar, saygılar, hürmetler.